Yanı başımda yalanlar. Belki de uğramayacak bana doğrular. Aklımda dev kuyular, her adımımda bir korku var. Düşüp kalsam ne olur? Boş versene dediğim akşamlar var. Gözlerimin görmediği aydınlık sabahlar, güneşini göremediğim öğlenler var. Yanımda insanlar var, aklımda yalnız kalışlar. Daha erken deyip hemen başladığım rollerim var. Takmam deyip düşürüp düşürüp taktığım maskeler var. Yoruldum, sıkıldım diyesim var. Yorulup da devam etmek var bir de. Gökyüzünde bulutlar, gözlerimde yağmurları var. Söyleyin, hep biter mi aşklar? Hiç bitmesin diye çırpınıp durduğum yıllar var. Söyleyin, hep sahte mi bu insanlar? Güvenilmez mi hiçbirine? Güvenilerini bulurum diye kaybettiğim koca çocukluğum var. Gönlümde kaybolan galaksilerim ve içlerine sevinçlerimi koyduğum karantinalarım var. Yanı başımda yalanlar. Belki de uğramayacak bana doğrular. Ellerimde parçaladığım kalpler, bugün en çok da çekip gidesim var. Ben Aleyna Tilki. Sözler bana ait ve ben seslendirdim. Umarım beğenirsiniz.